RuLingGame'ler şöyle besledik bugün Minecraft Survival Games soruyoruz arkadaşlar. Alaskan Şefindeyiz ve her zamanki gibi arkadaşlar belli sonundayız. Umarım güzel bir oyun olur ve bugün bir konum yok arkadaşlar. Bugün doğaçlama oynayacağım, bakalım ne olacak. İki sene zevkle videoyu beğenirseniz cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Hepinizi beyleri bekliyorum. Örümcek adam var arkadaşlar, bakalım ne olacak, İnşallah e, kazanırız arkadaşlar. Ya bu Iron Balta çıktı, şöyle bir hemen azıcık adam kesersek çok güzel olur. Aman ya Rabbim, o neydi arkadaşlar, o neydi, adam eliyle ne yaptı öyle bana anlamadım ya. E, gel bakalım sen şöyle git abicim, tamamdır arkadaşlar. Abi benden önce adam gelmiş, sen gaza mı geldin kardeş? Gelmiş balta bulmuş bize saldırıyor, böyle ölürsün işte, tamamdır. İlk adamımızı da kestik. İlk adamı galiba ben kestim arkadaşlar veya bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Her neyse, ilk sen zevkle videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Arkamdan bir tane daha adam geliyor. Seni ben kovalamıştım değil mi kardeşim? Kılıç bulup gaza mı geldin? Ama böyle <laughs> ölürsün vallahi. Gelen geçeni kesiyoruz ve full iron set olduk galiba. İşte bu arkadaşlar, full iron set olduk. Easy easy. Bu video çıkacak arkadaşlar. Bu da ilk denemem, bakalım inşallah kazanırım. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz yani like'lara gömçürün arkadaşlar. Eee Ve şu, şunu da söyleyeyim, en son ne zaman hani Survival Games videosu geldiyse o zamandan beri oynamadım arkadaşlar. Birazcık hani e, kötü oynarsam da kusura bakmayın, çünkü e, Survival Games videosu geleli de bayağı bir zaman oldu diye e, düşünüyorum. En son Acı Biberli Survival Games çekmiştim arkadaşlar. E, ondan beri hani e, Survival Games oynamadım. E, bakalım ne olacak. E, Survival Games istiyorsunuz, ben de bir çekeyim dedim gençler. E, çünkü bayağı bir istek vardı, ne zamandan beri gelmiyordu. Ben de bir e, çekeyim dedim ve şu an çekiyorum. E, hop şurada bir adam var, arkalayalım bakın. Şu adamı arkalayalım. Murat, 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 ikili takım çıktılar. İkili takım çıktılar. İkili takım çıktılar. Biri eliyle saldırıyor, biri of abi adamı savutturdum var ya, aman adam da beni savutturdu abi. Hop şöyle öleceksin kardeşim sen, sen abi abi sen ne yapıyorsun? Sen elinle beni öldürebileceğini düşündün. Gel bakalım sen de öleceksin. Adam <laughs> geriye koşuyor, bana vurmaya çalışıyor. Kaslı reis ya, tamamdır. Bunları da e, kestik arkadaşlar. Büyük ihtimalle oyunu kazanacağım ve bugün arkadaşlar iki oyunu oynamayabilirim. Çok vaktim yok. Sadece e, bir oyun atabilirim arkadaşlar. Onu da e, söyleyeyim. Hemen e, gidelim bakalım. E, bu arada arkadaşlar açıkçası birazcık mutluyum. Neden mutluyum? Çünkü e, kanalın izlenmeleri arkadaşlar e, eskisine göre arttı cidden, desteklerinizden dolayı sizlere çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hani e, son yüklediğim videoların izlenmelerine bakarsanız arkadaşlar cidden bayağı bir e, güzel izlendi. E, ben izlenme güzel izlenmesinin sebebi de şey, büyük ihtimalle birazcık daha böyle değişik içerikler ürettim arkadaşlar. İşte kendimi Google'da arattım mesela. Ee, daha sonra eski IsmetRG, yeni IsmetRG, iyi yorumlar okuyorum falan. Ee, birazcık daha böyle değişik içerikler üretmeye başladım arkadaşlar. Facecam, Acı Biber Cezalı falan. Ee, güzel izlendi yani, güzel beğeni geldi desteklerinizden dolayı. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle yine e, Facecam'li bunun ona benzer video fikirleriniz varsa da yorum olarak belirtirseniz e, çekmeye çalışırım arkadaşlar. O Golden Helmet'ta Golden Apple sandım aldım ha. E, yani belirtin, e, onları da çekeyim, cidden e, güzel oldu. Ama e, Acı Biber Cezalı Survival Games tam olarak da arkadaşlar açıkçası beklediğim gibi de doğruyu söylemek gerekirse izlenmedi. E, neden izlenmedi bilmiyorum ama yine de e, beğenildi diye düşünüyorum ve e, cezalı e, videolar gelmesini istediniz arkadaşlar. Hatta bazı çılgınlar şey yazmış.
Ee, bu ceza çok basit, kafamda yumurta falan kır yazmış. Arkadaşlar o kadar da hani e, yapamam yani. Kafada yumurta kırma falan, o da çok abartılı oluyor. E, ama daha zor cezalar da yapabilir miyim bilmiyorum. E, ama emin olabilirsiniz ki cezalı şeyler de gelmeye e, devam edecek arkadaşlar. Ceza önerileriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. İlk defa orada bir acı biberli şey çekmiştim. Gayet hani e, güzel olmuştu açıkçası çekerken arkadaşlar, eğlenmiştim. Ama e, birazcık da sinirlenmedim değil çünkü şanssızdım yani. E, tamamdır, yedi tane iron'ımız var. E, gidelim abi kendimize bir iron sword yapalım. Bu arada arkadaşlar mouse'un e, hassaslığında bir gariplik var. Oyundan kontrol ettim normal. E, normalde kontrol etmedim ama e, bir gariplik var arkadaşlar. Arada sırada yavaşlıyor, arada sırada hızlanıyor gibi, tam olarak çözemedim yani. E, ya a, uzun zamandan beri oynamadığımdan alışkanlığım gitti birazcık ya da başka bir şey olmuş olabilir, bilmiyorum. Hava da acayip sıcak yani. E, camı açtım, arkadan falan ses gelirse de kusura bakmayın artık ama harbiden sıcaktan e, arkadaşlar buharlaşacağız yani, o derece bayağı bir sıcak var. Abi üçlü takım mısınız siz? Abi bu sıkıntı. Bu sıkıntı, şu adam ne yapıyor? Abi bu kaçlı takım var? Bu adam da e, arkadaşlar bayağı bir sıkıntılı işler ya. Bayağı bir sıkıntılı işler var. Şu an ikili takım var galiba. E, ve Türkler yine. Abi yine üçlü takım var abi, korkuyorum cidden. Üçlü takımdır diye de e, korkuyorum arkadaşlar. Biz şöyle aynı sword'umuzu yapalım arkadaşlar. Karambolden yararlanabilirsiniz bu kapışma anlarından. Craft etmek için cidden çok güzeldir. Kimseye bulaşmazsanız e, karambolden güzel bir şekilde yararlanabilirsiniz. Hop Katniss attı abi adama. E, ben de şu adamı arkalarsam çok güzel olacak. Hop busluyorum seni kardeşim. E, aman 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 yarabbi, ne olacak arkadaşlar, ne olacak? Herkes birbirine saldırıyor. Herkes birbirine saldırıyor. Hop yaktık pijama player. O da beni yaktı. Büyük kapışma, kim kazanacak? Ben kazanacağım tabii ki de. İşte bu, öldün dostum. Aman clean up yemeyelim. Aman clean up yemeyelim. Ee, ikimiz de arkadaşlar güzel saldırdık ama benim kılıç darbelerim cidden bayağı bir daha öndeydi ve daha iyiydi. Tamam, şurada da bir kapışma var. Onlarda bir clean up atarsak çok iyi olur. Canım çok az biliyorum ama riske giriyorum arkadaşlar. Bu da iyi bir taktiktir yani. Canınız az olsa da böyle adama saldırdığınızda adam canınızı fazla sanacaktır arkadaşlar. Abi iğne deliğinden ok atmaya çalıştım. Abi adam nereye gitti? Heh, gördüm, tamam. Adamın da canı bayağı biraz, iki tane ok isabet ettirdim ama çok da az değilmiş, yoksa ölürdü arkadaşlar. İlginç, bu adam da valla güzel adam kesti ha, helal olsun. Bakalım bunu da öldürsek deathmatch başlayacak arkadaşlar. Gidip öldürelim. Bu arada Ee, ne diyecektim arkadaşlar, C S G O günlüğüne e, bakarsanız sevinirim, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yani hala abone değilseniz çekiliş yapıyorum, çekiliş videosu yükledim ama e, isterseniz bilmeyenler için çekilişe katılabilirsiniz abi. Abi çok gitti bu adam ya abi, oha. Adam kurtuldu arkadaşlar, valla kurtuldu, nasıl kurtuldu ben de anlamıyorum ama kurtulmayı başardı benden. Ee, ama tabii <laughs> nereye kadar kurtulacak o da ayrı bir mesele. Bugün de Türkiye'nin maçı var arkadaşlar, başarılar dilerim yani, inşallah e, kazanırız inşallah yani. E, güzel bir sonuçla olur diye düşünüyorum. Hop aman dikkat abi, tam güzel F N S yaktık abi, adam benden iyi vuruyor şu an ama ama şöyle toparlayabilirsem ama ama şöyle toparlayabilirsem tamamdır, işte bu. Kestik arkadaşlar, bunu da kestik ve deathmatch başlamıyor. Nasıl başlamıyor lan? Ana ha, ben beş kişi kestim. beş kişi almışım, ona baktım ben beş kişi kaldı sandım. E, altı kişi varmış arkadaşlar. Şu an beş kişi kaldı. Tamamdır. Bir kişi daha önce artık e, deathmatch başlayacak. Şöyle birazcık da ok craft edersem cidden güzel olur. E, bayağı bir okum var arkadaşlar. otuz sekiz tane okum var yani.
İlginç Bedillion sonunda normalde bu kadar fazla okuma olmazdı. E, şu an birazcık daha fazla okuma var. Abi ikili takım mısınız siz? Değiller galiba. Şöyle birazcık kaçalım arkadaşlar, çünkü canım azdı. Diğer o arkadaki benim ilk kovaladığım adam da e, cidden hani sinsi oynuyor, akıllı oynuyor. Ona dikkat etmem lazım arkadaşlar. Şu adama şöyle birazcık oklarımızı atalım. Oklarımız bayağı var biliyorsunuz. Hop şöyle bir ok spam abi. Adam şu an sinir oldu arkadaşlar. Adam şu an sinir oldu. F N S spam yaptı adam. E, gel bakalım dostum, sen öleceksin. Hop abi adam sıçtı. Bu adamın arkadaşlar kurtuluşu kalmadı artık. Hata üstünde hata yaptı ve e, easy peasy lemon squeezy olma yolunda ilerliyor arkadaşlar. Gel bakalım buraya dostum ve hadi son bir vuruş. Son bir vuruş, gel bakalım buraya ve işte bu. Bu da öldü. Bakalım arkamızdan adam gelmiyor arkadaşlar. <laughs> Adam süper skin süper ok atıyor diye. E, kendisine buradan selam yani, Türk arkadaş çıktı bizim e, kovaladığımız adam Türk reis çıktı arkadaşlar. Kendisine buradan e, selam söylüyorum arkadaşlar. Tamam şimdi gidelim bakalım bir onu da öldürelim yani. Senin de cezanın kesme vakti geldi. Kaçıyorsun be dostum. Kaçamazsın hani. Nereye kadar kaçacaksın ki? Kaça kaça yok. Yüzleş benimle falan diyormuşum. E, tamamdır, gelsin bakalım arkadaşlar. Güzel ya, Survival Games oynamayı da özlemişim arkadaşlar. Cidden harbiden. E, güzel ya, tamamdır. Kaç, evet. Şu an galiba aralarında en gelişmiş olan kişi benim arkadaşlar. Bu bir avantaj gibi gözükse de bir dezavantaja da e, dönüşebilir arkadaşlar. Yani onu da söyleyeyim. Örümcek adam var. Örümcek adamla bir kapışalım arkadaşlar. E, şimdi ee, bir dakika abi, şu adamı öldürmek istiyorum. Jack tehlikeli adam yani, çünkü doğru söylemek gerekirse arkadaşlar birazcık akıllı oynamanız lazım. Ee, ve Jack tehlikeli birisi, evet Jack çünkü işi biliyor, kaçıyor falan. Ee, onu şöyle bir oklayalım arkadaşlar, darmadağın edelim yani. Ee, benden kurtulmuştu. Nereye kadar kaçacaksın Jack? Hala kaçma peşindesin. Artık kaçış yok. Artık kaçış yok. Biri öldü arkadaşlar ve Jack'in de işi çok az. Örümcek adam birini öldürdü. Abi bir dakika, şimdi Jack'in canı çok az arkadaşlar. İki tane daha gidecek ama öncelikle şu Angel örümcek adamı öldürmek istiyorum ben. Ee, abi kendimi yaktım. Ottan, ok, ot yüzünden kendimi yaktım arkadaşlar. Fuck this shit nigga ya. Abi Jack ayıp edersin Jack. Abi Allah kahretsin ya. Abi bu kadar saçma bir ot sistemi olabilir mi? Buralara niye ot koyuyorsunuz abi? Adam beni iyi okladı. Abi ölüyorduk abi, vallahi ölüyorduk. Şu örümcek adam tehlikeli. Ya Jack'e de şimdi abi çok sıkıntı oldu. Bu işler sıçtı. Bir tane ot yüzünden ortalık boku bokuna e, gitti arkadaşlar ya. Vallahi bir tane ok yüzünden ortalık boku bokuna gitti. E, bu adamı öldürecektim, sonra Jack'i öldürecektim. Şimdi bu adam benim canımı azalttı. Jack'in canı doldu ve arkalayabilir beni. Evet dediğim gibi arkalayabilir. Jack bu yaptığında senin ibnelik değil tabii ki de. Eee... Ben orada seni temizlemeliydim, hata yaptım. Neyse şu adamı öldürelim arkadaşlar. Adam gapple yiyor abi, adam bir tane daha gapple yedi arkadaşlar. Çok sıkıntı, geri çekilmem lazım. Ee, harbiden şimdi bu oyunu kaybedersem açıkçası doğru söylemek gerekirse koyar arkadaşlar. Çünkü kazanmak isterim abi. Jack'i şöyle bir öldürmem lazım ya. Sen gel buraya Jack. Abi Diamond Sword'um var. Çok korkak oynuyorsun kardeşim ya. Abi ikisi de bana dalıyor. Güzel ya, kaslısınız. Helal size.
Şu arkadaş acayip korkak oynuyor. Bilmiyorum ama hani öyle bir geri çekiliyor ki abi, adamın hiç şu an kadar atak yaptığını görmedim. Şu örümcek adam da zaten ayrı bir sinir olduğum bir adam. Katniss abi. Goodbye motherfucker. Tamamdır, gaza geldim arkadaşlar. Şimdi sıra sende arkadaşlar. Sana da bir Katniss yapma vakti geldi. Kaçtın kaçtın, en sona kadar kaldın, helal olsun lan. Ama artık kaçacak yerin kalmadı. Ee, maalesef işim bitti dostum. Gel bakalım. Sen de bir e, keselim şöyle, bir yemeğimizi yiyelim ama öncelikle sekiz kill almışım arkadaşlar. E, cidden güzel yani, e, bayağı bir adam öldürdük ve sıra Jack'te abi. Hop Jack'e acayip rekler atıyorum Jack'e ve G G. Evet, kaç kaç nereye kadar e, kaçamadı arkadaşlar, en sonunda öldü gördüğünüz gibi. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. dokuz tane kill aldım. Umarım e, izlerken keyif almışsınızdır. Bu bölümde bir konudan bahsedemedim, aklımda yoktu. Her neyse o zaman ben teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum olarak atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın istiyorum. Bay bay.